Merhabalar sayın danışanlarımız. Ee, workout çalışmamızı tekrardan gösteriyoruz. En iyi şekilde formumuzu korumaya devam etmemiz için. Kilolarımızı çok güzel bir şekilde veriyoruz. Bu sistem altmış yıldır uygulanan dört dörtlük mükemmel bir sistem. Yağlarımızı yakıyoruz ve bunu normalde yakmak için kardiyo sporu yapmanız lazım. Biraz evvel göstereceğim bir bölü üç interval training gibi. Kaslarımızı çalıştıracağız. Sonra da kardiyo training yapacağız çalışma. Bu neden önemli? Nasıl her gün yıkanıyorsak, her gün yemek yiyorsak sporu da ölene kadar yapmamız gerekiyor. Yani üç ay yapayım, üç yıl yapayım, bu beni sonsuza kadar götürsün, böyle bir şey yok. Formunu korumamız da neden önemli? Çünkü kas kitlesi yağ kitlesine göre en az üç kat fazla enerji tüketir. Aktif bir yaşam tarzına girdiğimizde, yani dinlenme periyodunda kaslar daha da artar, bu on misline kadar çıkabilir. Yani yemek yemeyi seviyoruz. Öncelikle sağlıklı şeyler yiyeceğiz ama toplumdaki kaçamak salgınından dolayı kaçamakları da yakabilmek için kas kitlemizi korumaya ihtiyacımız var. otuz yaşından sonra ortalama bir kilo kas kaybettiriyor modern yaşam stili bize. O yüzden bu formumuzu korumada çok önemli. Hem dengeli besleneceğiz hem de yediklerimizi yakabilmek için kasa ihtiyacımız var. Size burada en kısa zamanda en büyük sonucu aldıracak programları da sunuyoruz. Hiç vakti olmayanlar haftada yirmi beş dakika elektromüsküler stimülasyon X-Body sistemi, e, biz de X-Body sistemini kullanıyoruz. Kullanaraktan formlarını koruyabilirler. Kalan vakitlerinde zevkine ister spor yaparlar, futbol, basketbol, tenis, dans her neyse. Ama kas kitlenizi korumak için yirmi beş dakika yeterlidir. Bu çok büyük bir fırsat kazandırıyor ve çok etkili. Aynı zamanda, e, doğru şekilde yapılan spor zaten gençlik hormonları salgılatan kas kitlemizi korumamızı sağlıyor, arttırıyor da eksiye gitmişsek. Çünkü çoğumuz şu an eksideyiz. Önce bir zemin kata geleceğiz. Biraz fit olursak çok daha az zamanda neticeye ulaşabiliriz. Şimdi yapacağımız kas çalışması on iki dakika sürecek. Bunu bir spor salonunda da yapabilirsiniz. Kendi kendine yapma sistemi, yani haftada üç kere, e, yirmi sekiz otuz dersek, yani üç kere otuz dakika ayıraraktan formunuzu koruyabilirsiniz. Yani klasik workoutlarda iki üç saat ayırmanız gerekir. Bu hem daha iyi netice aldıran hem az vakit gerektiren bir spor türü. altı ay boyunca yaparsanız forma gireceksiniz ve bu haftada üç kere sadece yirmi dakikaya inecek. Sadece üç kere, haftada üç kere yirmi dakikadan, yani altmış dakikanızı ayıraraktan kaslarınızı koruyacaksınız. Bunun için rezistans band sistemini göstereceğim. Bu spor salonunda da olabilir.
Bunları biz kendimiz de bulunduruyoruz zaten. Ben kendi çalışmama göre üç kat yaptım. Bu en sert olan pilates bandı diye bilinen elastik resistan bantlar. İstediğimiz direnci oluşturmak için bu aparatla belli bir yere sabitliyoruz. Ben burada pencereyi kullanacağım. Kapı olabilir. Çekinmeyin. Buralarda çok büyük güç vardır. Çıkması mümkün değildir. Yani kola taksam tabii ki bunu kolu kopartabilirim. Fakat bunu aşağıdan ve yukarıdan kullanacağım iki sistem olarak. Ee, tabii bundan önce buraya takarak da yapabiliriz ama e, üzerine basarak yapacağım. Squat'la başlayacağız. Burada yavaş yavaş yaptığımız için çok ısınmaya gerek yok ama postürümüze her zaman dikkat edelim. Çünkü omurgamız bir yay gibi gerilmiş şekilde değilse ağırlık, e, bu sistemin iyi tarafı tabii ki dirence bağlı bir ağırlık. Üstümüze bir ağırlık almıyoruz. Bu sistem o yüzden ağırlıkla yapılan sistemden daha etkilidir ya da salonlardaki makineler. Serbest ağırlığın da avantajları vardır ama formda değilseniz sakatlanabilirsiniz. Yani şimdi yapacağımız squat omzunuza bir ağırlık alarak da yapabilirsiniz ama bu şekilde dirençten faydalanacağız ve hiçbir sakatlanma ihtimaliniz yok. Postürümüze dikkat ediyoruz. Nefes almamız çok önemli. Bu daha fazla e, kalori yakmamızı sağlayacak bol oksijen. Simetrik bir şekilde ayarlıyoruz. Üstüne basıyoruz. Bir spor ayakkabısı hem kaymaları da engelleyecektir. Özellikle sporu seven e, erkek danışanlarım ağır çalışmayı da yapabilirler. Bu üç kat gayet ağır zaten, yaparsanız göreceksiniz. Yani üst düzey bir çalışma gibi. Evet. Simetrik bir şekilde ayarladık. Nautilus sistemini kullanıyoruz. Klasik bir çarpı bir değil. iki saniyede gidiyoruz. Resesif negatif dönüşü de altı saniyede. dört toplam altı. bir, iki, bir, iki, üç, dört. En az sekiz, en çok da on iki yapıyoruz. Ve tek hareket yapmamız yetiyor. Tek set. üç, evet. dört, beş. Şöyle ayarlıyoruz. yedi, evet, iki gidiyorum, dört dönüyorum.
Evet, şimdiden yoruldum. on yapacağım. sekiz yapabilirsiniz. Maksat zorlanmak, evet. Bedenin alt bölümü için üç dört hareket, beş altı hareket de üst bölüm için yapıyoruz. Şimdi bunu e, ayak bisepsi diyeceğimiz fleksör kasları için, bükücü kasları için yapacağız. Evet, takıyoruz bu şekilde. Evet. Bunun altına. Gördüğünüz gibi gayet sağlam bir şekilde ayak aparatlarımıza. Ayakkabı giymenin rahatlığı bu. Özel da daha özel bir aparat da olabilir ayakkabı gibi. Ama bu şekilde olduğunda evet, ayağımıza tam geçmesi gerekiyor. Evet. Bu şekilde de ayarlayabiliriz. Evet. En güzeli öyle yakına gelmek. Evet, daha ergonomik bir şey. Ayağımıza geçiriyoruz. Evet. Burada fleksör kasları kullanacağımız için evet. Evet, biraz daha geliyorum. Bir, iki. Nefes alıp veriyoruz sürekli. altı saniye sürüyor çünkü. iki saniye kasıyorum. dört saniyede bırakıyorum. Evet, beşinciye gidiyorum. Evet, çekiyorum. iki saniye. Ve bırakıyorum. dört saniye. bir, iki, bir, dört. Evet, sekizinciyi de bitiriyorum. bir, iki, üç, dört. Evet. Sonra şu kası çalıştırabiliriz. Evet.
Bunu tek tek yapacağız. Evet. Mesela bu şekilde şunu yapabiliriz. Bu bölgeyi çalıştırmak için. Evet. Tüm bu bölgeyi karıştırıyor. Pas verir gibi. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Evet, gördüğünüz gibi şimdiden terledim. Çalışmanın etkinliğini anlayabilirsiniz. Bu kadar kısa zamanda ısınmadan. Çünkü altı saniyede yapmak ısıtıyor zaten. Evet. yedi yaptık. Evet. Biraz zorlanıyorum. Korkutmasın çünkü üç kat en sert bantla yapıyorum. Yani bazen öyle söylüyorlar. Sonra diğer tarafı yapıyoruz. Evet, aynısını bu tarafa yapıyoruz bu sefer. Evet, bu şekilde de yapabiliriz aslında. Kendinize kombinasyonlar yapabilirsiniz. Böyle bir açıda hem bura, isterseniz misal açarak da yapabilirsiniz. Bu kası da ekstradan ama gerek yok. Şu an buna odaklandığımız için şu hareketi. Bacağı bu şekilde kolda yaptığımız gibi kapamak. İç kaslar, abdüktörler ve abdüktörler. Yani şu bölgeyi çalıştırıyoruz. Evet, iyi tutunmazsanız kayabilirsiniz tabii. Genellikle şey bir zeminde. Evet. Bu kadar bacak şeyi yeter. Normalde büyük kas gruplarından yukarı gidiyoruz ama hazır ayakları takmışken burada karın çalışması da yapabiliriz. Bu da orta ölçekli bir kas. Üstten, yani karın bölgesini ortaya alabiliriz. Bakın şu güzel de bir hareket. Karın kaslarımız ta alttan başlayaraktan bir, iki, üç, dört, iki, evet. Evet.
Kanepede işime yarayabilir. Evet, trisepse devam. Evet, bunu bitirdik. Burada e, diğer şeyde yan çalışması yapabiliriz karın. Bunun için bunu ortadan takabiliriz ya da yukarıdan yapalım. Bu yandan yapmamızı da etkiler. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmadan bununla da biliyorsunuz oturabiliriz de. Ama yükseklik açısından bu daha iyi olacak, evet. Lat çekişi yapabiliriz burada, evet. Evet, burada evet. Hatta bunu böyle yaparsak daha iyi. Lat çekişi. Evet, ayaklarımızı dayadığımızda daha iyi olur. Evet. Karın kasının bir devamı yerde yapmıştık. Bir de şu şekilde bükebiliriz, evet. Özellikle üst grubu şöyle kastırabiliriz. Evet. Yanları çalıştırabiliriz. Evet.
Elini basarak yapıyoruz. Evet. Hareketlerimizi bitirdik. on ikiden fazla hareket yapmaya gerek yok. Şimdi kardiyo bölümüne geçiyoruz. Bu haftada üç kere bir çarpı üç. Bu otuza doksan ritmi kolaydır. Ben çok uzatmamak için ona otuzu kullanacağım. on saniye maksimum hızlı, otuz saniye dinlenmeli. Bu şekilde sekiz çevrim yapacağız. Bunun için internetten programlar var. Özellikle Android telefonu olanlar. Evet, şu program. Onu tek internet sitesinde koyacağım. İşte on saniye round, aktife, otuz saniye dinlenme. Bu şekilde yapmak haftada üç kere. Her gün bir saat kardiyo yapmaktan, çok hızlı koşmak, yürümek, bisiklet ya da yüzmekten daha etkili. Ha, isteyen yapsın, çok seven, bol vakti olan her gün yapsın spor. Dengeli beslenerek tabii çok spor yaparak kas da kaybedebilirsiniz. Bedeni dinlemek önemli. Fakat çoğunlukla Türk halkı olarak spor alışkanlığımız yok, çok vakit harcamak istemiyoruz. Bu da size bu imkanı veriyor. Az vakitle çok netice almak. Vaktiniz olduğu zaman zevkine istediğiniz sporu yaparsınız ama bu yeme içme gibi elzem yapmamız gereken miktar. Başlatıyoruz. Burada herhangi kültür fizik hareketleri, evde bisiklet varsa o kullanılabilir, ev bisikleti ya da elliptical training salonlarda. Ben temel hareketleri kullanacağım. Başlatıyoruz, go diyoruz. Evet, bu zamanlama. Evet, şimdi misal olabildiğince hızlı yapıyoruz. Evet, on saniyemiz geçmiş, dinlenmeye geçti. Öyle koyalım, evet.
Değişik hareketler, şınav yapacağım. Dağ tırmanışı. Burada aynı hareketi yavaş tempoda yapabiliriz ya da bedenimizi esnetecek şekilde dinlenme tarzı. Evet, dinlenmemiz bitti. Tekrardan şimdi şınav. Olabildiğince hızlı. Evet, dinlenmeye geçtik. İster yerde dinlenebiliriz. Bol nefesleniyoruz. Evet. yirmi saniye kaldı. Bol oksijene ihtiyacımız olacak. Evet, dokuz, sekiz. Hazırlanıyoruz. Şimdi hızlı squat yapacağım. Sonra dağ tırmanışı yapacağız. Dinlenme bölümümüzü tamamlamak üzereyiz. yirmi saniyede on dokuz. on saniye hızlı. Ama benim tavsiye ettiğim otuza doksan. Şimdi çok uzatmamak için ona otuz yaptım. Bu biraz daha zorlayabilir otuza doksana göre. Evet, şimdi de squat hızlı hızlı yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar zıplayarak da yapabilirsiniz. Evet, on saniye. ona otuz, evet. Olabildiğince hızlı yapıyoruz. Squat'ımıza yavaş yavaş da devam edebiliriz. Ağır ağır gidebiliriz. Güzel bir hareket. Kendi zorlanmanıza göre baktım on saniye biraz beni az zorladı. Evet, tekrardan şınav. Evet, dinlenmeye geçiyorum. Aralarda dans da edebilirsiniz. Yavaş yavaş tabii. Bunlar gerilim hareketlerimizi de sağlar. Evet, hazırlanıyoruz. Tekrar on saniye. Şimdi de dağ tırmanışı yapacağız. Mountain climber. Sıkışma halinizin geçmesi lazım efendim. İşi keyifli hale getirmek için dans etmeyi de tavsiye ediyorum.
on saniye olunca bu hareketler çok kötü. Dağ tırmanışını unuttuk. Derin nefes ancak dinleniyorsunuz. beş, dört, evet. yirmi dinleniyoruz. Evet, son setimizi yapıyoruz. Yapabilirsiniz. Geçmiş olsun diyoruz kendimize ve yapanlara. Evet. yirmi saniye son dinlenme. Bedeninizi kontrol edin. Evet. Gevşetin. Birkaç saniye. Derin nefes. Bedeninizi hissedin. Gerdirin. Tamamen rahat hissedin. Birkaç derin nefes. Ve işlem tamam. Teşekkürler. Bunu sadece haftada ilk altı ay üç kere otuz dakika yapıyoruz. altı aydan sonra Tabata dediğimiz bir üst versiyon, onu da ekleyeceğiz web sitemize. Sadece haftada üç kere dört dakika ayırarak bu yaptığımızdan daha güçlü bir etki alacağız. Yani yirmi saniye çok hızlı, on saniye dinlenme. Haftada bir saate formda kalacağız ömür boyu. Teşekkürler izlediğiniz için.